Hemen o da
Kırmızı şortlu.
merdivene yakın. Sen uzaklaş merdivenden.
Abi bu ne be?
Direkt atla atla sen.
Merdivenden uzaklaş kanka.
Ya atlayacağım direkt. Atlayacağım da ooo yerler ne? Değil mi? Evet arkadaşlar, şu anda Aqua yetmiş birde Boğaz'dayız.
Oğlum orası değil miydi lan?
Fırıncıyı gönderiyorum. Fırıncı yağla.
Çakılmayayım bir de kafayı gözü yer miyim?
İleri at kendini, ileri.
Eksi beş mi eksi on mu?
Oğlum oralar sığdı.
Hadi lan ayaklarım don. Buradan atla hemen çık. Buradan atla çık.
Orası sığdı lan.
Ben de o zamana kadar uf.
Uf, bir iki metre var ya.
Kanka sen merdivenin öbür tarafına geçsene. Sol, soluna geç.
Çakılmazsınız yani yere.
O orası sığdı sanki. O tarafa yaklaş.
Lan sığdı ya oğlum, ileri atlayacaksın hadi.
Yo yo, sığ değil ya.
Burası daha sığ ya.
Evet, çekiyor musun üstadım?
Çekiyorum kardeşim.
Evet, gece karanlığında ilk fırıncıyı gönderiyorum. Fırıncı şuradan da hemen atla çık abi gel.
Ha. Kanka Murat abi.
Fırıncı gidiyor.
Donuyoruz, kafayı gözü yarmayalım.
Oğlum bu ne lan? Oğlum zehir gibi lan. Harbi ayaklarım tutmuyor.
Hadi bakalım.
Evet. Seni bekliyoruz kaptan.
Ambulans falan arayalım.
Neyi?
Donarsanız ısıtsın, eritsin sizi diye.
Atla çık.
Ablacığım.
Oo!
Ba- gitmişken bakın.
Allah seni hidayet
Lan hadi seni.
Bakın balık var mı?
Eyvah gitti.
Balık gidiyor.
Allah Allah cezanı verecek.
Nasıl lan? Seni göreceğim şimdi ben.
Evet, hazır mıyız?
Dur, kendi telefondan da çekeceğim.
Oğlum Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın değil mi?
Hazır mıyız?
Hazır.
Bu arkadaşın yüzünü iyi çek.
Nasıl?
Şu an ben yanıyorum, sen düşün. Benim yağlarım var, yağlarım yanıyor şu an.
Evet. CAPTAN SAM gidiyor.
Helal sana be.
Oğlum bu ne lan? Of!
Yüzünü iyi çek, yüzünü.
Şu! Oh! Oh!
Kanka işte ben de atladıktan sonra şu an yanıyorum ben, ateş oldum.
Oh! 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 Evet. Hazır mıyız? Evet.
Oy oy oy.
Tarih. Tarih kaç bugün?
otuz Aralık.
Lan soğuktan tarihi unuttum. <laughs> otuz Aralık iki bin on iki Ocak atlayışını yapacağız ama şu anda
Son atlayışı. Son, son atlayışın olacak yılın.
<laughs> ikinci de öyle gözüküyor aynen. Ama bir atlayıp çıkmak lazım. Şu anda vücudumu kaybettim.
Evet, iki bin yirmi son gün son gününü denizde geçiren arkadaş.
Hazır mıyız?
Atla bakalım. Ula beni de ıslat.
Allah seni de ıslat.
Ula beni de ıslattı ya.
Seni de ıslattı.
Beni de ıslattın ha.
Ah! Uh!
Girmiş kadar oldum.
İkinci, üçüncü daha yok. Ya alışıyorsun değil, yanıyor, vücut yanıyor.
Hadi.
Tamam, ben yeter. Ben yeter.
Fırıncı hadi fırıncı.
Şu an bende ateş var mesela.
Fırıncı son atlayışı.
Fırıncı atla fırıncı.
<laughs> Oo! Evet. Buradan tüm yüzücü kardeşlerime selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Herkese selam olsun. Boğaz'ın yargıcı ve Fırıncı ile berabersiniz. Gel Fırıncı, bir poz verelim abi.
Evet. Fırıncıya küreği ver, çeksin yukarı.
Woo! Heh.
Ben burada, ben burada iyiyim. <laughs> Oh.
Senin sakalların erimiş ya.
Evet, Kaptan Sam ve Fırıncı her daim Boğazların yargıcı.
Soğuktan.
Öf öf.
Esen kalın. Kapat usta.